Evet arkadaşlar, en son çizgisel işlemcileri işlemişiz. Hemen üstüne özdeğer denklemi var. Özdeğer denklemi bizim için oldukça önemlidir. İkinci bölümde de çoğu zaman neredeyse hep önümüze çıkan bir durum. Şimdi özdeğer denklemi dediğimiz şey çizgisel işlemciyle bağlantılı giden bir şey. Yani çizgisel işlemciden çıkan bir durumdur. Şimdi biz A işlemcimiz olsun ama bu işlemcimiz çizgisel işlemci olacak, tamam mı? Bu işlemcinin şu şekilde bir yazım şekli var. Yani A N genel olarak kompleks bir sabit. Hani biz kompleks sabit diyorduk ya. Bu da kompleks bir sabitimiz olacak. Şimdi psi filan kullanıyoruz. Dalga fonksiyonu falan filan kullanıyoruz. Bir de U N kullanacağız. U N de bizim e, fiziksel olarak fiziksel olarak geçerli fonksiyonumuz. Burayı ilk bölümde Hilbert uzayında anlatmıştım. Tekrar değineceğim. Fiziksel şart, hani bir şeyin fonksiyonu fiziksel olarak kabul edilebilmesi için şartları vardı. Üç tane saymıştık. Onları tekrardan bahsedeceğim. Burada bir yazım şeklimiz var. Daha doğrusu denklemimiz var. Adından da anlaşılacağı üzere. A işlemcisi U N fonksiyonunun A N özdeğerli U N öz fonksiyonu demek oluyor. Yani şuradaki şey özdeğer denklemimizi veriyor bizim. Özdeğer denklemi. Bunun bir okunma şekli var. Hatta son derste hoca şurada şey yazıyordu. Eksi, e, eksi bir üzeri n yazıyordu. Bunu okuyun demişti hoca. De, demiştim eksi bir üzeri n e, özdeğerli fonks-, öz fonksiyonudur işlemcinin diye okumuştuk hocayla beraber. Bu yüzden önemli yani. Burada bir bağlantı falan kuracağız ileriki bölümlerde. Yani fiziksel olarak yorumlayabilmemiz gerekiyor. Bunun ne işe yaradığını daha detaylı şekilde anlatacağım. Bunun okunuş şeklini yazacak olursak U N fonksiyonu U N fonksiyonu A işlemcisinin işlemcisinin A N özdeğerli özdeğerli öz fonksiyonudur. Öz fonksiyonudur. Burada U N fonksiyonumuz var ya, hem burada hem burada. Bu U N fonksiyonu bu A işlemcisinin A N özdeğerli öz fonksiyonunun olduğunu söylüyor. Burası öz fonksiyon. Öz fonksiyon ayrı değil, bitişik yazılacak fonksiyon. Ee, burası öz değerimiz. Öz değer. Bu da işlemci zaten. Bu da fonksiyonumuzun kendisi oluyor.
Ee, özdeğer denklemini sağlayan ve fiziksel olarak kabul edilebilir U fonksiyonlarının iyi davranışlı olması gerekmektedir. İyi davranışlı, iyi davranışlı olmaları gerekiyor. Fiziksel olarak kabul edilebilir fonksiyonları biz ne demiştik? Özet geçiyoruz aslında burada. Tek değer olacak. Tek değerli bir sonuçlar olacak. Değerli olmalı. Başka ne demiştik? Limit durumları sonlu kalmalıdır demiştik. Limit durumları sonlu kalmalıdır. Başka ne dedik arkadaşlar? Hem fonksiyonun kendisi hem de birinci türevi sürekli olmalıdır. Ve bu koşulları sağlamalıdır. Hem kendisi hem kendisi hem de birinci türevi sürekli olmalıdır demiştik. Fonksiyonu fiziksel olarak ve geçerli olmasının sebebi buradadır. Sadece bunlar. Yani bunu Hilbert uzayında da tanımlamıştık giriş yaptığımız kısımda. Ee, başka bir şey var mı? Bakıyorum hemen. Ee, özdeğerler arkadaşlar birer sabite eşittir. Fakat fonksiyon veya işlemciler sabit olamazlar. Yani şu işlemci ve fonksiyonumuz sabit olamaz. Ay, e, evet sabit olamaz. Özdeğerimiz birer bir sabite sabittir. Sabite eşittir. Yani fark etmiyor. Sabittir sonucunda. Yani ee, sıfır sayısı öz fonksiyon değildir. Bunlar genel bir tanımlama. Aslında buraları kendiniz de okuyabilirsiniz. Ama yine de biz üzerinden geçelim. Sıfır sayısı öz fonksiyon değildir. Herhangi bir işlemci sıfır öz fonksiyonuna uygulandığında tüm özdeğerler için aynı özdeğer denklemi elde edilir. Bu da tüm sayıların özdeğer olabileceği anlamını taşır. Özel olarak sıfır sayısı özdeğer olarak kabul edilmektedir. Burada zaten e, Hilbert uzayında da çizmiştik. Şekillerimiz falan filan vardı. İşte bir koordinat düzeyi üzerinde böyle geliyordu bir şeklimizin biri, böyle gidiyordu. Burada x sıfır vardı. İşte bu x sıfır noktasında e, bu e, fonksiyonumuz işte fiziksel midir değil midir diye matematiksel olarak kabul edilebilir olabilir ama fiziksel olarak kabul edilemiyor demiştik. Burada birden fazla değer alıyor işte. E, limit durumlarında sonlu kalmalıdır demişiz. İşte hem kendisi hem de birinci türevi sürekli olmalıdır falan filan demiştik. Mesela diğer bir fonksiyonumuza bakalım. Böyle sonsuzdan geliyor. Yani sıfırdan sonlu bir durumdan geliyor. Böyle artarak gidiyor. E burada e, bu sonsuza doğru böyle gidecek ama sonlu kalmayacak. Veya işte limit durumlarında sonlu kalmıyor.
Bu da kabul edilebilir bir fonksiyon olmuyor. Mesela şunu kabul edebiliyorduk. Yazmıştık oraya da. Böyle geliyor. Böyle geçiyor. Tamam. Tam şu noktada x sıfırı sormuş bize. Bu kabul edilebilir bir fonksiyon mu? Evet, limit durumlarında sonlu kalıyor. Tek değer alıyor. Nereden keserseniz kesin tek değer alıyor. Dik, düşey keseceksiniz, yatay değil. Limit durumlarında sonlu hem kendisi hem de birinci türevi sürekli olabiliyordu. Şimdi e, burada bir yorum var. Hatta okumamız gereken, buraya da tekrar vurgulamamız gereken bir şey var. Biraz uzun. Şimdi bir çizgisel işlemcinin genel olarak kompleks olan tüm özdeğerlerinin oluşturduğu kümeye biz A N ile gösterdik. Burada gösterdiğimiz gibi burada da A N ile gösteriyoruz. Fiziksel nicelikler ölçülebilir veya gözlenebilir olduğu için fiziksel işlemcilerin özdeğerleri gerçel olmalıdır. Gerçel olmalıdır. Fiziksel işlemcilerin, tamam mı? Malıdır. Ee, ve bu kümeye o işlemcinin spektrumu adını veriyoruz. Spektrumu. Tamam mı? Adını veriyoruz. Neye spektrumu? Bunun oluşturduğu kümeye. O işlemcinin spektrumu adını veriyoruz. Bir işlemcinin öz değerleri ölçüldüğünde her ölçüm sonucunda aynı değerler elde ediliyorsa, aynı sonuçlar varsa biz buna kesin, belirli durumlar veya kararlı, kararlı, durağan durumlar vardır denir. Bu durumlar kesikli özdeğerleri birbirinden farklı belirli değerler almaktadır. Kesikli farklı değerler değerler. Ee, ne demiştik? Kesikli özdeğerleri birbirinden farklı belirli değerler almaktadır. Sürekli özdeğerler belirli aralıkta her değeri alabilmektedir. Sürekli belirli aralıkta her değeri alabilmektedir. Hani hocamız diyordu ya, işte bir enerjinin kesikli durumu var, sürekli durumu var. İstatistik fizikte de bunu söylemişti. İşte mesela kesikli duruma girdiği süreçte kuantum mekaniksel olarak bir yaklaşım sergiliyorduk. Sürekli olduğu durumda da işte e, klasik mekanik olarak yaklaştığımızı söylemiştik. İşte burada o basit ayrım yapılıyor aslında. Ee, Bakalım başka bir şey var mı? Kesikleri tems-, kesikli durumları temsil eden dalga fonksiyonlarının fiziksel olarak kabul edilebilir olması için bu fonksiyonların Hilbert uzayından seçilmesi gerekmektedir. Bunu zaten Hilbert uzayının tanımını yaparken Hilbert uzayı niye önemli diye bunu aslında bu şekilde söylüyoruz. Kuantum mekaniği için çok önemli. Ee, özdeğer spektrumu sürekli ise bu özdeğerlere karşılık gelen fonksiyonların mutlak kareleri integre edilemezler. Bak ne diyor? Özdeğer spektrumu sürekli ise, yani belirli, belirli aralıkta her değeri alabildiği için biz bunun mutlak karesini integre edemiyoruz. Ve bazı durumlarda işlemcilerin spektrumları yukarıdaki iki durumları içerecek şekilde hem kesikli hem de sürekli olabilir. Bazı özel durumlarda da hem kesikli hem de sürekli değerleri alabiliriz. Hemen burada videoyu keseceğim, üstüne ekleyeceğim. Hermitsel işlemcilere geçeceğiz ki bizim için bu da oldukça çok önemlidir. Hocamız zaten e, özdeğer denklemlerini anlatmadan direkt hermitsel işlemcilere geçmiş. Önemli şekilde vurguluyor. Şimdi hermitsel işlemciler, şurada bahsettik ya kesikli ve sürekli diye şu şekilde. Hermitsel işlemcileri olabilmesi için kesikli spektruma sahip fiziksel özellik ölçülürse gerçel bir sayı elde edilmelidir. Tamam mı? Kesikli spektrum ölçülecek ve sonucunda gerçel bir sayı elde edilecek. Ee, bunu sağlıyorsa özdeğerleri gerçel olan işlemcilere hermitsel işlemci deriz. Mesela hermitsel işlemcileri biz H ile tanımlıyoruz. Tamam mı? Örnek veriyorum şu an. Bir U N fonksiyonumuz var. Bir de A N öz değerimiz var. Bir de U N tekrardan öz fonksiyonumuz var. Bu A N ee, ne demiştim ben? Gerçel sayı olacak. Evet. Özdeğerleri gerçel olan. Yani burası gerçel olacak. Gerçel olduğunda hermitsel işlemcileri sağlayabiliyoruz. Hermitsel işlemcileri diğer işlemcilerden ayırmak için H gösterimini kullanıyoruz arkadaşlar. Ee, Hermityen veya hermitik eşleniği adjoint işlemcilere de T transpozu göstermek üzere özelliklerimiz var. A işlemcisi eşittir A işlemcisinin transpozu. O da eşittir A işlemcisinin e, eşleniğiyle transpozunun çarpımına. Bu aslında A işlemcisinin eşleniğini gösteriyor. Hermitsel işlemcilere özel olarak. Eşleniğinin transpozunu almak yine kendisini verecektir arkadaşlar. Bir diğer farklılığımız ise şuradadır. Lambda kompleks bir sabit olmak üzere A işlemcisini trans, e, H gösterimiyle e, gösteriyor. Yani H gösteriminde şey yapıyoruz. Adını sen söyle ya. Burası şey H bu arada. Pardon. A işlemcisinin Hermityen olduğunu gösteriyor. Bu Hermityen olduğunu gösteriyor bize. Yanlış söylemeyeyim, kafa karışıklığı yaratmasın. Bu da Hermityen'in eşleniğini gösteriyor. Eşleniği. A işlemcisi normal bir işlemcimiz, çizgisel işlemcimiz. Misal veriyorum. Hermityen işlemcisi olduğunu gösteriyor bu H gösterimi. Eşleniğinin, yani A işlemcisinin eşleniğinin transpozunu alırsak aslında biz Hermityen işlemcisinin e, eşleniğini alıp kendisini bulmuş oluyoruz. E, lambda kompleks bir sabit olmak üzere A işlemcisi burada Hermityen olduğunu söylüyor. Bunu alırsak ikisinin birden eşleniğini almamız gerektiğini söylüyor. Pardon, kompleks sabitin eşleniğini alıyoruz. Burada A işlemcisinin de e, transpozunu yazmış oluyoruz tekrardan. Transpozu diyorum ya. H gösterimini yazmış oluyoruz. Transpozu buydu. Ee, iki tane birbirinden farklı işlemcimiz olsun. A ve B işlemcisi. Bunları Hermityen işlemci şeklinde yazacak olursak sıra değiştirme özelliğine sahiptir. B işlemcisinin e, B, Hermityen B Hermityen işlemcisi ve A Hermityen işlemcisinin çarpımına eşit olur. Hermitsel işlemcilerin uygulandığı öz fonksiyonlar Hilbert uzayından seçilmelidir. Bu Hilbert uzayından seçilmelidir tanımı neydi? Tek değerli olmalı, limit durumları sonlu kalmalı, hem kendisi hem de birinci türevi sürekli olmalıdır demiştik. Bu Hilbert uzayının özelliğidir. Ee, Hermitsel işlemcilerin uygulandığı öz fonksiyonlar Hilbert uzayından seçilmektedir dedik. Dolayısıyla Hermitsel işlemciler için iki farklı özelliğimiz vardır. Öz değerleri gerçeldir. Öz değerleri gerçeldir. Gerçeldir. Burada gösterdik. Gerçel olmalıdır dedik. Farklı öz değerlere karşılık gelen öz fonksiyonlar orta normaldir. Neymiş? Farklı, bunu yazalım. Bunun açılımı da var çünkü. Öz değerlere öz değerlere karşılık gelen gelen öz fonksiyonlar öz fonksiyonlar orta normaldir. Orta orta normaldir. Orta normal neydi arkadaşlar? Ee, hem mutlak karesi, yani hem normalize edilmiş olması gerekiyor, hem de ikisi birbirinden farklı iki e, fonksiyonun mutlak karesi sıfır olmalıydı. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Ortogonal, ha hatırladım. Hem ortogonal olacak hem de normalize edilmiş şekilde bir olacak. Mesela f f diyorduk. Buna n, buna m diyelim. Bunun eşitliği Kronecker deltasında veriliyordu. Bunun da açılımı şeydi. İşte m n'ye eşitse M N'ye eşitse bir, M N'ye eşit değilse sıfır değerini alıyordu. Bu özelliği taşıması gerekiyor. İkisini birden sağlayanlara biz ne demiştik? Ortonormal demiştik. Hermiten işlemcilerin farklı özdeğerlere karşılık gelen öz fonksiyonlarının ortonormal olduğunu söyledik. Bu iki tanıma göre de şu eşitliğin, yani şu sonuçlara göre bu iki tanımın şu eşitliği sağlaması gerekiyor. Bir f fonksiyonu A Hermitsel işlemcisi ve G direkt notasyon gösterimde yazılıyor. Bunların açılımları vardı. Var. Ee, birincinin eşleniği çarpı e, Hermityen işlemcisi ve çarpı ikincinin kendisi diyorduk. İntegral içinde tüm uzayı kapsıyordu. Hilbert uzayında olması lazım ve bunun integral içinde türevini alıyorduk. Bunun açılımları var ve bunun açılımı şunu veriyor. Şunu şuradan uygulayabilirsiniz. Bak burada da var, burada da var. Bunun uygulamasında da F'in A işlemcisi ve G işlemcisini yazıyoruz. F bra A çarpı G ket diyebiliriz. Bunun eşleniği bu da eşittir. Kayıt devam ediyormuş. Güzel. A'nın eşleniği çarpı G'nin kendisi bra, yani A, A'nın A işlemcisine G işlemcisine G fonksiyonunu uygulayıp F ketini alıyoruz. Bunun da sonucu şu oluyor arkadaşlar. Dediğim şekilde integral içerisinde birincinin eşleniği çarpı iş, e, işlemci, işlemciyi G fonksiyonuna uygulayacak şekilde parantez alıp üç boyutlu integralini alıyoruz. Bunu tek boyutlu filan da yazabiliyoruz. Fark etmiyor. Bundan sonra fonksiyon işlemciler işlenmiş. Konulara hızlıca bir bakayım neler yazmışım. Ee, yerimizi karıştırmıyor. Evet, fonksiyon işlemciler var. Onları işlemeyeceğim. Birim ve ters işlemciler, üniter işlemciler, iz düşüm işlemciler var. Özdeğerlerin katlılığı var. Ee, bunu sözel olarak okursanız daha iyi olur. Olasılık genlikleri var. Sürekli spektrum var. Sürekli spektrum önemli mi? Hermitsel bir işlemcinin özdeğer spektrumu sürekli ise özdeğerler sürekli bir değişkenle tanımlıdır ve öz fonksiyonlar bir nokta beş eşitliği demiş. bir nokta beş eşitliğini nereye yazmışız? Bayağı geride kalmış o. Denklemlerden bakarız ona. Kullanarak normalize edilemezler. Ha, şu eşitliğe göre normalize edemeyiz. Şunlara göre normalize edilemiyor. Sürekli spektruma sahip olan Hermityen işlemcilerden bahsediyoruz. Özdeğerleri gerçel olmak zorunda değildir ve kesikli değer, kesikli durumda geçerli olan ifadelerde bulunan toplam sembolleri yerine integral kullanılır. Tamam, bu biraz daha diğer işlemcilerle falan kullanılıyor. Şuradan bakayım bize başka bir şey lazım mı?
Örnekler var. Örneklere bakacağım biraz. Ondan sonra örnekler üzerinden devam etmeye çalışacağım. Örneklerden tekrar devam etmişiz. Sıra değiştirme bağıntıları falan var. Ha, momentum uzayına falan gireceğiz. Heisenberg belirsizlik bağıntılarına gireceğiz. Oradan devam edeceğiz. Ben birinci bölümü bu arada tamamen bitirmiş değilim. Ee, atlaya atlaya gideceğim. Önemli olan yerleri vurgulayacağım. Buradan haberiniz olsun. Ee, başka bir şey var mı diye bakıyorum tekrardan. Gözden kaçırdığım bir şey. Ee, yok. Bundan sonra birkaç örnek çözeceğim. Birkaç e, zor veya işte güzel olabilecek ya da sorularda sorulabilecek ya da öğretebilecek örnekleri seçeceğim. Aklımızda kalacak şekilde. Onları yaptıktan sonra e, şuradan tekrar bir bakayım hemen arkadaşlar. Bekleteceğim ama biraz gözlenebilirler. Geç. Sayfa kaçtayım ben ya? Örnekler var. Tamam. Örneklerden sonra ee, örnek bir on iki. Temel varsayımlar var. Ondan biraz bahsedeyim bu videodan sonra. Sıra değiştirme bağıntıları çok önemli bizim için. Sıra de ha, momentum uzayı ve dalga fonksiyonlarına gireceğiz. Hemen üstüne sıra değiştirme bağıntıları. Ee, sıra değiştirme bağıntıları garanti şey oluyor, çıkıyor yani. Yani her yerde görüyoruz, önümüze çıkıyor. Hmm, başka başka bakıyorum buradan. yirmi dokuz. Heisenberg belirsizlik bağıntılarına geçeceğiz. Zaten orada asıl işlerimiz başlıyor. Ufaktan ufaktan. Başka şöyle atlayarak gidiyorum arkadaşlar. Yine bir soru var. İn abi aşağıya. İn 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 in. Evet. Schrödinger denklemine gireceğiz. Buradan size momentum uzayını bahsedeceğiz. Sıra değiştirme özelliklerinden bahsedeceğim. Heisenberg belirsizlik yasasına gireceğim ve üstüne bizim için önemli olan asıl yere, yani Schrödinger denklemine, konumuzun asıl başlığının olduğu yere gireceğiz. Schrödinger denklemi, yani şu anlattığım özdeğer denklemi, Hermityen işlemciler, sıra değiştirme bağıntıları, Heisenberg belirsizlik ilkesi, momentum uzayı, bunların hepsini bilmedikten sonra Schrödinger denklemini anlamamız biraz zor. Schrödinger denkleminde işler biraz daha değişiyor. Orada enerji hesaplamalarına gireceğiz. İşte e, momentum uzayında enerji hesaplamalarına gireceğiz. Başka neler varmış? Süreklilik koşulları falan var. Onlara gireceğiz. Ee, Yine abi aşağıya. Örnekler varmış. Bir onlara bakarız tekrardan. Birinci bölümü mümkün olduğunca ilerletmeye çalışacağım. Başka şuradan bakıyorum. Yine bir örnek var. Güzel örnekler var bu arada. Bazı örnekleri ben de çözmedim. Bakmadım yani. Hiç bakmadım bile. Karşılığı bulunma ilkesi diye bir konu var. Bunu araştıracağım ama bugün Schrödinger denklemine girip onu işlemeye çalışacağım. Ee, şöyle bakıyorum. Enerjinin kuantizasyonu varmış. Ya bunlar hemen hemen aynı şeyler. Biraz sözel, sözel olarak okuyup e, mantığını kafaya yerleştirmek gerekiyor. Sonsuz potansiyel enerjiler var. Ya sayfa yetmiş üçte ta oralara kadar gitmeye çalışacağız. Ama öncelikle dediğim gibi sıra değiştirme bağıntıları, momentum uzayı ve Schrödinger denklemine giriş yapıp Schrödinger denkleminin sonunu getirmeye çalışacağım. İlk kısımlarını. Ee, uzun bir video olabilir. Yapacak bir şey yok. Mecburuz. Sınavlardan yüksek almaya çalışacağız inşallah. Bakayım bir başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Ben bir de hocanın notlarına göz atacağım bulabildiklerime. Oradan devam edeceğiz.